Unity Tekstil, Nesrin İşi ile Perspektif programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Kalite Sistem Müdürü Fatih Yıldırım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum Nesrin Hanım.
Merhaba. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle bu nazik davetinizden ötürü size ve ekip arkadaşlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Ben Fatih Yıldırım, makine mühendisiyim. Şu anda kalite sistem müdürü olarak bir firmada görev almaktayım. Trabzonluyum.
Çok güzel. Bu sektöre ilginiz nasıl başladı acaba? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, yani sektör anlamında kırılma anı değil de mesleğimdeki alan seçimi anlamında kırılma anı yaşadım üniversite yıllarımda. Örgün öğretim görmüş olduğum yıllarımda okulumun sağlamış olduğu avantajlar ve hocalarımın teşvikiyle iklimlendirme, imalat, enerji gibi alanlarda farklı projelere katılma fırsatı buldum. İlk olarak Ar-Ge'sinden ürüne bir imalat tecrübesini Teknofest yarışmasına katılma amacıyla yaşadım. Ve buradan bu imalat sürecinde, yarışmaya hazırlık sürecinde almış olduğum hazda kendimi geliştirmek istediğim alana bulduğumu hissettim. Bu alanda da o zamanlarda kariyer planlarımı oluşturmaya başladım. Profesyonel anlamda ilk olarak Fransız bir otomotiv üreticisinin Türkiye'de yer alan bir ana tedarikçisinde kalite mühendisi olarak başladım.
Çok güzel.
Burada bize öğretilen, gösterilen kalite kuramları çerçevesinde ürünleri kontrole tabi tutuyorduk. Burada ben hep bir açlık hissediyordum. Bir şeylerin eksik olduğunu. Çünkü o arkada background'da neler olduğunu, ürün benim ürünüme gelene kadar neler yaşadığına tam vakıf değildim ve kendimi hep eksik hissediyordum.
Hı hı.
Bu açlıkla bir arayışım oldu. Daha sonra Lefkoşa merkezli elektrikli araç üreticisi startup bir projeye başvurum kabul edildi. Kariyerim anlamında iş olarak bu işin ustalığını, mühendisliğini, analistliğini, yöneticiliğini bu projede kendime kattım. Çok değerli çalışma arkadaşlarıyla, çok değerli liderlerle çalışma fırsatı buldum. İzninizle buradan da onlara selam göndermek isterim.
Tabii, tabii. Biz de saygılarımızı iletelim.
Bu projede bir sistem kurmanın var olan bir sisteme adapte olmaktan çok daha cezbedici olduğunu deneyimledim. Ve bu sistemde emeğin ürüne dönüştüğünü tekrar hissedince tekrar bir çok mutluluk verici ve ya bence insan başardıkça başarıya acıkıyor.
Hı hı. Mutluluk verici. Tabii.
Bu açlıkla oluşan Kariyer planım da yollarımı şu anda çalışmış olduğum Fatap Metal'le kesiştirdi.
Ne güzel.
Hedeflerimiz çok büyük. Şahsım adına da çok heyecanlıyım.
Harika. Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii kendi know-how'umdan bahsedecek olursam, ben kaynaklı imalat özelinde uluslararası standartlarda sistemler, yöntemler kurup geliştiriyorum. İşte üretim hatları dizayn edip üretim akışları oluşturuyoruz. Bunun dışında ERP gibi, MES gibi sistemlerin kurgularını, modellemelerini oluşturuyorum. Özetle bu şekilde. Şu anda çalışmakta olduğum Fatap Metal olarak da halihazırda genel olarak bölgesel anlamda ve ulusal anlamda birden fazla şirketle metal sektöründe hizmet veren bir oluşumu dünya standartlarında kaynak çözümleri sunan bir şirket haline geliştiriyoruz. Yapı çelikleri, ince taneli yapı çelikleri başta olmak üzere çeşitli kaynak uygulamaları gerçekleştiriyoruz. Bu konuda da çok tecrübeli bir ekip kurduk, kurmaya, geliştirmeye devam ediyoruz.
Ne güzel. Kalite standartları ve sürdürülebilirlik arasındaki ilişkiyi değerlendirir misiniz?
Tabii şimdi bu kalite standartları ve sürdürülebilirlik birbirini tamamlayan kavramlar. Aslına bakacak olursak bu kalite yönetim sistemi tam anlamıyla bir sarmal. Yani biri olmadan bir diğeri tam anlamıyla fonksiyonunu yerine getirmiş kabul edemiyoruz. Burada bir ürünü sadece kaliteli üretmek bunu sürdürülebilir maalesef kılmıyor. Bu süreç boyunca tüm paydaşların çevreye ve sosyal sorumlulukları olan ilgileri, bunları üzerindeki bizim etkilerimiz sürdürülebilirlik konusunda çok olumlu yönde bize dönüşler sağlıyor. Biz de bunlara firma olarak çok değer veriyoruz. Ve böylelikle sürdürülebilirlik hedeflerimizi tüm organizasyonun sürdürülebilirlik hedeflerine taşımakta çok yardımcı oluyor bu bize.
Hı hı. Harika, çok güzel. Farklı departmanlar arasında kalite kültürünü geliştirmek için neler yapıyorsunuz?
Biz öncelikle güçlü bir iletişim kültürü oluşturduk. Oluşturmaya, geliştirmeye devam ediyoruz. Toplantılar, e-mailler, iç iletişim mekanizmaları gibi kanalları mümkün olduğunca aktif tutmaya çalışıyoruz. Özellikle toplantılarımızda mümkün oldukça tüm herkesin değerlerini tartıp, kritiğini yapıp, değerlendirip uygulamaya almaya çalışıyoruz. Bunun dışında farklı departmanlarda, farklı düzeyde çalışma arkadaşlarımızı farklı etkinlik ve projelerde bir araya getirerek arkadaşlarımıza işbirliği fırsatı yaratıyoruz. Burada mükemmel paylaşımlar, sosyal hayatlarından iş anlamında farklı paylaşımlar gerçekleştiriyorlar kendi aralarında. Burada bizim gözlemlediğimiz, bize dillere pelesenk olmuş bir slogan var. Kalite kontrol edilmez, üretilir bir sloganını mümkün oldukça yaşatılabilir kılmamıza yardımcı olduğunu görüyoruz bu durumunda.
Çok güzel. Kalite yönetimi açısından risk yönetimi nasıl önemli bir rol oynamaktadır?
Şimdi kalite yönetiminde risk, yani birçok kilometre taşı bulunmakta bu sistemde. Belki de bu kilometre taşlarından en önemlisi risk yönetimi ve risk analizleri diyebiliriz. Şimdi risk yönetimleri, risk analizleri bizlere geniş alanlarda çalışma fırsatları ve önlem alma fırsatları sağlar. Bizim iş gücümüzü, bizim ekipmanımızı daha değerli kılar. Yine risk yönetimi bizim ürünümüzü veya hizmetimizin kalitesini güvence altına alır. Maliyetlerimizi azaltır, kaynaklarımızı daha verimli kullanmaya bize olanak sağlar. Bu sayede hem organizasyon olarak çok daha mutlu bir organizasyona, dolayısıyla çok daha mutlu müşterilere bu yol çıkar.
Ne güzel.
En önemlisi de benim kendi gözlemim, risk analizi ve bu sisteme çalışanları da dahil ettiğimiz zaman bu çalışanların özgüvenine ve yaratıcılığına çok olumlu yönde etkilediğini de tecrübe ediyoruz.
Kesinlikle. Çalışanları kalite konusunda eğitmek için en etkili yöntemler nelerdir?
Yani şimdi burada zaten bazı kalite kuramları, dünyaca kabul edilmiş bazı kalite kuramlarını üzerine biz de çeşitli eğitimler planlıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Bugün Japonlar bunları bir yaşam felsefesi olarak sosyal hayatlarının bile hemen hemen her evresine uyarlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Fakat bu dayatma oluyor bir yerde. Benim kendi fikrimine ve şirketimizin de önem verdiği, üzerinde durduğu, işi yapanın yaptığı işin ne kadar değerli olduğunu ona inandırmak. Yani bu farkındalığı yaratmak. Farkındalık eğitimlerine çok önem veriyoruz. İşçi bu farkındalığı kendine kattığı zaman çok daha güzel ve çok daha uluslararası standartlarda işler çıkarabiliyor.
Kesinlikle. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Tabii şimdi ben kendi özelimde Fatap Metal'in vizyonundan bahsetmek istiyorum. Burada çalışanlarımızın kalite konusundaki bilinç düzeyini arttırarak her bireyin organizasyonun kalite kültürüne dokunmasını, fayda sağlamasını amaçlıyoruz, hedefliyoruz. Bu sayede de müşterilerimizin tedarik zincirinin boyunca kaliteyi güvence altına alarak sektöre liderlik etmeyi, uluslararası camiada sektörde yer almayı hedefliyoruz. Bu sayede karşılaşacağımız zorlukları mümkün olduğunca kolaylıkla bekliyoruz ve aşmayı hedefliyoruz.
Hedeflerinize en kısa zamanda ulaşmanızı diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Şimdi şu özelliklere sahip insanların bu mesleği yapmalı diye bir açıklama yaparak bir algı oluşturmak istemiyorum aslında. Fakat detaylara önem veren kişilerin bu meslekte gayet başarılı olacağını düşünüyorum. Onun dışında ben emeğe ve alın terine çok önem veren bir insanım. Kesinlikle Temel eğitimini tamamladıktan sonra, başarıyla tamamladıktan sonra bu sektörde yeterli emeği ve saygıyı verdikten sonra herkes bu sektörde, bu alanda başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii gençlerimize bir mesaj vermek istiyorum ben burada öncelikle. Üniversite yıllarını mümkün olduğunca aktif değerlendirmelerini tavsiye ediyorum. Okullarında var olan sosyal kulüplere, etkinliklere katılım sağlamalarını, destek vermelerini tavsiye ediyorum. Bulundukları ilin, çevre illerin sosyokültürel yapılarından, olanaklarından mümkün oldukça faydalanmalarını tavsiye ediyorum. Aynı şekilde farklı düşüncelerde, farklı kültürlerde olan insanlarla mümkün oldukça vakit geçirmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bu her bir bireye mükemmel bir vizyon, bir bakış açısı kazandırıyor. Onun dışında üniversitelerin takımları yer alıyor. Bu ülkemizde ve dünyada üniversiteler arası yarışmalar düzenleniyor.
Hı hı.
Buraya katılan ekipler arasında kendilerine yer bulmalarını, bunun için çabalamalarını tavsiye ediyorum. Son olarak da şu an bir haftasını geride bırakmak üzere olduğumuz 2024 yılının herkese mutluluk, sağlık, huzur, başarı getirmesini diliyorum. Ve tekrar bu nazik davetinizden ötürü, misafirperverliğinizden ötürü başta size ve değerli Business Türk Channel ailesine tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Harika bir mesajdı. Fatih Bey, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız, tavsiyeleriniz için teşekkür ederiz. Tecrübelerinizi bizimle paylaştınız. Çok mutlu olduk. Daha nice güzel projeler ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi, sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Unity Tekstil, Nesrin İşi'yle Perspektif programını sundu.